Arkadaşlar, bugün su böreği yapıyoruz evde kolay. Pratik kolay bir şekilde. üç adet kırmış olduğumuz yumurtamızı ilk önce koyuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. İlk önce çırpıyoruz. Bu şekilde. Bir güzel çırpıyoruz arkadaşlar. Çırptıktan sonra iki buçuk bardak sütümüzü koyuyoruz arkadaşlar. İkinci bardağımız. Bir de yarım bardak. Bu şekilde. Bir çay bardağı sıvı yağımızı döküyoruz. Ayçiçek yağımız. Dileyen bir çay bardağı zeytinyağı da koyabilir. Bu şekilde. Bir tane de sodamızı da için döküyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu döküyoruz. Bu şekilde çırpıyoruz. Su böreğinin harcı oluyor. Bu şekilde çırptıktan sonra bunu bekletiyoruz. Bir müddet. Tepsimize bir miktar sıvı yağımızı döküyoruz. Döktükten sonra bu şekilde her tarafına sürüyoruz ki altıya yapışmaması için. Bir güzel sürüyoruz her tarafına. Bu şekilde sürdükten sonra beş adet yufkamız, hazırlamış olduğumuz yufkamızı bu şekilde bütün bir şekilde seriyoruz. Kenarlar dışarıda kalıyor. Çünkü bu sonraki kalan kenarlarını üstüne örteceğiz. Hazırlamış olduğum harcımı içine döküyorum. İlk kata az bir şey döküyorum. Çünkü parçalamaması ve yapışmaması için. Bu şekilde her tarafına yediriyorum ki kuru kalmaması gerekiyor. Her tarafına yediriyorum. Daha sonra bu şekilde koyuyorum içine ki buruş buruş olması gerekiyor. Bu şekilde bol bol döküyorum. Bol olduğunu sanmayın. Çünkü dolapta kaldığı zaman çekecek. Daha güzel bir tat oluyor. Bu şekilde her tarafına sürün. Ben beş adet yufkadan yapıyorum. Bu şekilde bol bol içine atın.
Bu şekilde hazırlamış olduğumuz lor peynirimizi ve doğramış olduğumuz maydanozumuzu içine döküp karıştırıyoruz. Bunu karıştırdıktan sonra arasına döküyoruz. Her tarafına eşit bir şekilde döküyoruz. Eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Ve tekrardan üstüne yufkalarımızı seriyoruz. Buruşuk bir şekilde olması lazım. Ve bu şekilde üstüne sosumuzu döküyoruz. Bu harcımızın bol olduğunu düşünmeyin. Çünkü dolapta kaldığı zaman kendiliğinden çekiyor. Bu şekilde her tarafına sürüyoruz. Kuru kalmaması gerekiyor. Ve üstünü örtüyoruz. Ve kenarlarına, bıraktığımız kenarlarını üstüne bu şekilde örtüyoruz. Bu şekilde.
Bu şekilde her tarafına sürüyoruz. Bu şekilde streçledik. Bu şekilde dolabımızda dört saat durması gerekiyor. Bir gece durursa daha güzel oluyor. Bir gece önceden koymuş olduğum su böreğimi buzdolabından çıkardım. Bu şekilde poşetimi açıyorum. Pişirmeden önce dilimlemem gerekiyor. Çünkü dilimlememiş olursam kabaracak ve dilimlemesi zor olacak. Onun için bu şekilde dilimlemem gerekiyor. Üçe bölüyorum. Hem piştiği zaman daha kolay oluyor. Bu şekilde fırında atıyorum. iki yüz derecede kırk dakika kadar pişiriyorum. Su böreğimiz bu şekilde olmak üzere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde pişiyor. Böreğimiz bu şekilde pişti. Hazır. Bu şekilde dilimlemiş olduğumuz yerlerden aynen kesiyoruz gene. Bu şekilde. Su böreğimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi puf puf, bayağı bir kabarık bir şekilde. Pastanede yapılandan çok daha güzel. Herkese afiyet olsun. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.